İÇİŞLERİ BAKANLIĞI, Dernekler Dairesi ve DARENDE Kadınlar Derneği olarak ortaklaşa geliştirdiğimiz projeyle Balaban mahallemiz gibi ilçe merkezinden uzak yerlerde hanımlarımızın hayatını değiştirmek için, onlara yeni ufuklar açabilmek için kurslar açtık. Buradaki kursumuz tek kullanımlık terlik dikimi ve hediyelik eşya yapımı. Bu kurslarda hanımlarımız kendi hayatlarına yeni vizyonlar açıyorlar. İş yeri sahibi olmak isteyenlere yeni ufuklar açıyoruz. Bu projemize bize yardımcı olan öğretmen arkadaşlarımız Tuğba Hanım ve Cemile Hoca Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. DARENDE Kadınlar Derneği olarak. Tekrar projelerimizde, seminerlerimiz ve diğer proje aşamalarında buluşmak üzere diyoruz. Cemile, bu çalışıyor mu?
Çalışıyor, çalışıyor.
Bak çok güzel bunlar.
Ahmet abi tamir etmiş, ayarlamış, öyle vermiş. Hulusi abi, Ahmet abi.
Evet, çok güzel ya.
Ters çeviriyor.
Tamam.
Çay için çay şey yaptım, koydum oraya hocam.
Çayımızı buyurun.
Alaaddin abi.
Alaaddin Bey buyurun çay için.
Bu çok ağır.
Yani kolunu yoruyor bu. Aslında bunu da kullanıyorlar da hep bu yoruyor biraz.
He.
Vallahi bilmiyorum hocam. Öbürüne alıştık ya, bu biraz sıkı geldi yani.
Ondan sonra buraya sarıyorum, telini öreceğim. Hepsi bittikten sonra tel olacak.
Ben hemen çıkayım.
İyi olur. Ben öğrenirim artık onu.
Şey yapayım.
<laughs> Ama hemen bir günde öğrenemezsin öyle.
Bir günde
Yok, onu anladım da telini de işte artık sen
Tamam. Teli de hani bir günde zor.
zor değil mi?
ya.
Anca alt sargısını yaparsın.
Bize bu boş zamanlarımızı değerlendirmek için Halk Eğitim Merkezi ve Kadın Derneği'ne teşekkür ediyoruz bu olanağı uygun gördükleri için.
Sen baksana hocam kendi çıkartıyor. Desen bende var zaten.
Ama Selçuklu'da
Yok.
Ya öyle de Selçuklu evet.
da hep geometrik desen var. Selçuklu hep geometri.
Öyle. Hı. Selçuklu hep geometri. Zaten o dönemler o dönemler
Bizim Şeyh Hamit'in yeni yapılan hani salonu Selçuklu.